Tekrardan merhabalar. Ben Dursun Can Turan, Linux Aygıt Sürücüsü Geliştirme Eğitimimizin ikinci eğitim videosuyla karşınızdayız. Geçen derslerde neler işlediğimizi kısaca açıklayayım. İlk dersi saymadığım için 2 dedim. Normalde 3 video oldu toplamda. Çünkü ilkine tanıtım yaptık. Zaten burada da yazdık bir kurs içeriği ve işleyişini açıkladık ilkinde. Sonra 01 diye geçen, yani ilk dersimizde bilgisayar mimarisine değindik. Virtual Machine Concept nedir? Freestanding Environment, Hosted Environment ne demek? Onları açıkladık. Kernel'ın temel işlevlerini değindik. Kernel türlerine göre bu temel işlevlerin kernel tarafından ayrılıp user space'e verildiğinden bahsettik. Protection Domains konusunu inceledik. Burada işte mimariden mimariye göre değişen seviyelerden bahsettik. Kernel Space ile User Space'in farklarından bahsettik. User Space ile Kernel Space'in nasıl etkileştiğinden bahsettik. Sistem çağrıları, sysfs, procfs, sanal dosya sistemleri, dev düğümü ve IOCTL kullanımı, mmap ve netlink socket'ten bahsettik. Sanki şimdi birden video çekerken ilk derste IOCTL'den bahsetmeyi unuttuğumu fark ettim. Sanki IOCTL IO kontrol manasına geliyor. Direkt dev düğümü üstünden ilgili aygıtlara, Linux'ta her şey bir dosya olduğu için cihazlar da birer dosya, erişim sağlayıp onların kontrolünü sağlıyoruz IOCTL üstünden. Şu anda fark ettim. Kusura bakmayın, geçen ders işlemeyi unutmuşum. Hello World örneğimizin aslında nasıl çalıştığına normalde kodla biz değiniyoruz ama dediğimiz gibi video derslerde kod vermediğimiz için burada sadece genel olarak GNU libc'den işte bu main entry point'ten falan bahsetmedik ama işte bin utilities'teki araçlardan R, as, ld, nm, object dump, readelf, size, strings, strip araçların ne işe yaradığından bahsettik. Strace'i sistem çağrılarını takip edebilmek için, yani trace edebilmek için kullanılabildiğinden bahsettik. Sonrasında ise VirtualBox'u kurup bir modül programına nasıl girebileceğinize bahsettik. İşte Linux headers ve sürüm numarasıyla ilgili paketi indirip module h, kernel h'ı include ederek işte init module cleanup fonksiyonu kullanarak bir tane işte print k ile yazdırabilirsiniz. İşte modül init edildi, modül çıkarıldı gibisinden. Print k'da kernel'ın print fonksiyonu diyerek basitçe anlatmış olayım. Kısacası önceki derslerde bunları yaptık. Şimdi bu derste neler yapacağımıza değinelim. Bu derste modül konusunda biraz daha detaylı bakmaya başlıyoruz.
Şimdi driver geliştirdiğinizde ders ilerleyen saatlerinde göstereceğiz zaten. Bir parça modül olarak da ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz direkt içine de gömebilirsiniz kernel'ın. Modül olarak seçerseniz nasıl seçeceğiz yine göstereceğiz. Biz geliştirirken şimdi modül olarak kullanacağız. Sebebi daha kolay işlemler yapabilelim diye. Çünkü öbür türlü derle bir daha işte koy başlat vesaire çok zaman alır, çok da gereksiz olur diye biz kısacası bu şekilde modül olarak derleme konusuna değineceğiz. Modül bilgisi nasıl eklenir? Modül lisans bilgisi vardır. Modül author, yani kim yazdı modülü. Modül description nedir, yani bu modül ne işe yarar? Versiyon bilgisi ve modül alias dediğimiz özel bir bildirgeç sonradan eklenen. Bunu da değineceğiz, ne işe yarıyor. Modül lisanslar birbirinden farkları mevcut. Lisanslar nelerdir? Kaç çeşit lisans vardır? Birbirinden farkı nedir? Bunlara değineceğiz. Lisanslamaya geçmeden önce ben modül alias'a çok kısa değineyim. Belki kullanmayacaksınız bile ama şöyle söyleyeyim. Normalde user space device driver'a erişilmeye çalışıldı diyelim. Kernel bunun hangi modül olduğunu modprobe denen servise sorup cevap alıp modprobe'a ekletecekti onu. Fakat alias tanımlama sayesinde kernel direkt yüklenecek modülü seçebiliyor. Bu sayede bir daha context switch oluşmuyor. O işe yarıyor. Mesela burada blok işte major sayısı 100 olan modülü şeklinde belirtilmiş modül. Bu sayede kernel user space'i herhangi bir context switch olmadan direkt eklenebilecek. Böylece user space'e bir daha erişmeye gerek kalmayacak. Lisanslama konusuna geçelim. Lisanslama ile ilgili şeyler geldi. Copying altında detayları şöyle açalım. LXR'yi gösterdiğimiz kaynak kod inceleme sitesini. Linux Cross Reference. Şurada copying'in altında Linux'un tabi olduğu GPL 2'nin lisansının halini görebilirsiniz. Tepesinde Linux'un açıklaması var. Copying yani lisanslama ile ilgili Linux kernel lisanslaması ile ilgili şartlar burada mevcut. Peki biz modülümüzü lisanslarken, yani şurada kullandığımız modül lisansta neleri kullanabiliriz? GPL, GPL versiyon 2, GPL ve ek haklar, Dual BSD GPL, Dual MIT GPL, Dual MPL GPL ve Proprietary şeklinde kullanımlar mevcuttur. Burada en önemlilerinden bahsedeyim. GPL V2 V3 nedir? Aslında çok detaylı bir tartışma mevcut bu konuda. GPL V2 V3 arasındaki ama en büyük fark TiVoization denen şey. Bu TiVo diye bir tane DVR okuyucu sanırım. Yani bir video kaydettirici Evet, tabi dijital video kaydı yapan bir cihaz olması lazım. TiVo diye bir cihaz. Bunlar şöyle bir akıllılık yapıyorlar. GPL 2 lisans altında, yani kernel, Linux kernel'ı kullanarak kendi kernel'larını sunuyorlar fakat sunmak zorunda oldukları için sunuyorlar yani. Fakat herhangi bir değişiklik yapıldığı anda çalışmaz hale getiriyor. Çünkü direkt donanımın içine gömdükleri yani bir MD5 vari bir şeyle kontrol edip ha bu değiştirilmiş mi değiştirilmiş, yani bir checksum kontrol ile kod değiştirse çalışma diyorlar. Yani aslında değiştirme izin veriyor ama değiştirilmesi, çalıştırmasına izin verilmiyor gibi bir durum var. Bundan dolayı mesela GPL v3'te Tivoization kavramı mevcut. Yani bunun yasak olduğunu belirtiyor. Daha bir takım ek maddeler mevcut ama en büyük fark bu. Daha doğrusu Linux kernel'ının, yani Linux kernel'ının Linux tarafından V3'e geçilmemesi sebep olan en büyük nedenlerden biri bu. Linux daha çok kullanılmasını istiyor Linux'un ticari ürünler tarafından da. Bu yüzden böyle bir şeye girmek istemiyor, yani böyle bir kısıtlamaya girmek istemiyor. Diğer taraf daha çok özgürlüğe değer verdiği için ondan dolayı böyle bir farka giriyor. Sadece MIT ile BSD'ye de değineyim çok detaya girmeden. MIT ile BSD 2'nin yani BSD 2 şart, bir de 3 şartlı iki tane versiyonu mevcut. MIT ile BSD 2 clause dediğimiz, yani iki şartlı versiyonu aynı. Fakat 3 clause, yani üçüncü genelde daha çok kullanılan da no endorsement maddesi mevcut. Yani ben BSD 3 ile birisinin yazılımının üstüne herhangi bir değişiklik yaptığımda ve sunduğumda o kişinin izni olmadan onun adını kullanamam yazılımımda. Yani onun adını hiçbir şekilde lisansta veya herhangi bir yerde geçiremem. Bunların farkları bu. GPL'de bir de hepinizin kafasına takılıyordur büyük ihtimal. Hani GPL kullandım, ben şimdi dağıtmak zorunda mıyım şöyle vesaire. GPL'de herhangi bir kod parçası kullandığınızda eğer yazılımı kendi alanınızda kullanıyorsanız, özel alanda kullanılıyorsa dağıtmak zorunda değilsiniz kodunuzu. Fakat yazılım eğer dağıtılıyorsa, farklı kişilerin bilgisayarına, sizin kontrolünüzde olmayan bilgisayarlara gidiyorsa o zaman GPL'li kod dağıtılmak zorundadır. Modül lisansta da modülle ilgili modül lisans parametresiyle işte bunları veriyoruz bahsettiğimiz gibi. Şimdi author zaten genelde convention bu şekilde isim ve sonra şu Pipe karakterlerini kullanarak Dursun Turan bırak, ben burada kendi mailimi yazmışım. Description'da bilgisi, modülün ne işe yaradığı, versiyondan falan bunlardan bahsettik. Devam edelim. Şimdi biz geçenkinde Hello World'ün fonksiyon pointer'ı değil de init ile cleanup modül fonksiyonu kullanarak gerçekleştirmiştik. Bunu isterseniz fonksiyon pointer'la genelde bu yöntem kullanır. İle bu şekilde module init ve module exit fonksiyonlarını fonksiyon göstericilerinin gösterdiği fonksiyonları yazarak yapabilirsiniz. Init, init data, exit belirteçleri burada dikkatinizi çekecektir bununla ilgili yazım yaparken. Bu init, init data, exit section'ların adı. Kernel tarafından belirtilen kod section'ların adı. Init ve init data init işlemi bittikten sonra hafızadan silinmesini belirtiyor kullanıldığı yerin. Exit ise modül kaldırdıktan sonra silinmesini belirtiyor. Burada storage sınıflarına genel olarak değinmeyeceğim de sadece şunu demek istiyorum. Normal C'de kullanılan storage sınıflarına hakim olsanız bu tip şeylerin mantığını daha kolay anlayabilirsiniz. Mesela extern başka bir unit file'da bu belirtilen extern'e belirtilen fonksiyon kullanacağı belirtir. Static dediğiniz kendi unit file'ında kullanacağını belirtir ve yaşam süresi sabit olur. Auto dediğiniz adam lokal değişken olarak kullanılır ve kaldırılır. Genel olarak normal bir fonksiyon içinde tanıdığımız değişkenler bunlardır. Register'de CPU register'larında eğer kullanılabilir durumdaysa register'a konulur. Bunları sadece genel olarak açıkladım ki ileride karşılaştığımızda yine aklınızda bulunsun diye. Şimdi kernel programlamanın user space programlamada illaki farkı mevcut. Çünkü kernel daha kritik bir alanda bulunuyor. Ve de büyük bir binary'den bahsediyoruz yani. Şimdi ilk sıkıntımız kısıtlı stack alanı. Bu mimariden mimariye değişen bir şey. x86'da örneğin 8 kilobayt. Bu stack o şekilde ayrılır ve de en altta thread info diye bir yapı vardır. Thread'in işte nerede çalıştığını, hangi işlemcide çalıştığına dair vesaire temel bir bilgiler olur. Değiştirmesi bu 8K tavsiye edilmez. Normalde eskiden 4K patch'i vardı. Mainline'dan çıkarıldı ama eskiden mesela gömülü sistemde daha böyle belirli kaynaklarımız olduğunda bunu kullanıyorduk. ARM için 4K patch bulunuyordu en son hatırladığım kadarıyla. Sonra ne oldu bilmiyorum. Bu şekilde biz kısıtlı stack alanı olduğunda fonksiyon içinde hareketlerinizi daha dikkat etmeniz gerekmektedir yani. Zaten aslında çok büyük sıkıntı yaratan bir şey de değil. Bunları biz hani sadece söylüyoruz ki Şöyle de sıkıntı yaratmıyor. Ya sıkıntı yaratan bir şey de bunu yapmanız için çok büyük bir yanlış kodlamaya girmeniz lazım. Zaten biz kernel programlamanın kendine has kurallarına uyduğunuz zaman bu hatalarla karşılaşmazsınız hiçbir zaman. İleride bunu niye kernel'ın bir built-in bir debugger yok konusunda da bu konuya bir ucundan değineceğiz. Floating point desteği kernel'da mevcut değildir. Bu çünkü mimari bağımlı bir destek olduğu için aynı zamanda bu FPU kullanmak da daha doğrusu mevcuttur da kullanılması hiç tavsiye edilmez. Çok kısıtlı yerde kullanılır. Şimdi göstereceğim LXR üstünden. Zahmetli bir iş olduğu için kullanılması hiç tavsiye edilmez. Çok bilinçli bir şekilde kullanabilirsiniz sadece eğer biliyorsanız cidden ne yaptığınızı. Kernel FPU begin ve end fonksiyonları mevcut. Onlarla kullanabilirsiniz. Bu fonksiyonu kullanmak ise mesela x86 trap oluşturur. Context switch olduğundan vakit kaybettirir zaten bu durum. Hemen isterseniz bir bakalım görmek adına LXR'ye. Şurada Identifier Search'e giriyoruz. Dediğim gibi biraz önce kernel FPU begin diyoruz. Bu context switch'i başlatıyor. End dediğinizde yine context switch gerçekleşiyor. Şurada işte FPU'nun burada x86 bir de S390'da platformu desteklendiğini görüyorsunuz. FPU begin preemptive kapatılıyor tamamen. Preemptive ne demek, ileride onları anlatacağız. Preemption kapatılıyor ve kernel FPU begin çift tırnakla başlayanlar da daha çok şey yarar. Mesela kernel FPU begin kullanılmış. Preemptive disable edilmesi ayrı bir iş. Bir de tam bu kernel FPU başlatan kısım ayrı bir dünya olduğu için, ayrı bir iş olduğu için çift tırnak, yani daha alt seviyedeki işi yapan fonksiyon diyebiliriz. Genelde böyle bir convention mevcut. İleride kernel fonksiyon convention'a daha detaylı değineceğiz. Örnek vermek gerekirse işte burada asıl yapılan işlem gösteriliyor. Ne yapıldığı belirtiliyor. Gördüğünüz gibi burada şöyle basitçe bir işte register'lar yazılıyor vesaire, aktif ediliyor. O yüzden FPU her şeyde kullanılması tavsiye edilmez. Bakarsanız zaten nerede kullanılmış? İşte ne var? GPU ile ilgili kısımda kullanılmış. İşte SH'larda kullanılmış. Hash hesaplamada vesaire. CRC32'de mevcut. Yani çok böyle kısıtlı şeylerde kullanılmış zaten. O yüzden bunu kullanmanıza büyük ihtimalle hiç gerek kalmayacaktır. Concurrency konusuna gelmek gerekirse normalde bu bizim yazılımlarda dikkat ettiğimiz bir şey. Fakat kernel direkt bunun native desteğini verdiği için, direkt CPU ile alakalı bir konu olduğu için bunlarla daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. İşte ileride çok değineceğiz bu konulara. Çok da uzun anlatacağız büyük ihtimal. Çünkü en önemli kısım bu bence. Kernel programlamada kesinlikle dikkat edilmesi hayati bir kısım burası. SMP, preemptive nedir, işte reentrancy nedir gibi bir sürü konuya değineceğiz.
Kernel sembol tablosunu değinmek gerekirse kernel kocaman bir binary, yani bu içinde bir sürü sembol mevcut doğal olarak. Bu sembollerin de hepsinin dışa açılmaması lazım. Tam tersine semboller bilinçli bir şekilde dışarı açılması lazım. Bunu da işte export symbol ve export symbol GPL makrolarıyla yapıyoruz. GPL'li olanlar sadece GPL'li modüller tarafından kullanılıyor, eğer GPL diye belirtirseniz. Şimdi özellikle mesela açalım yine VirtualBox'ımızı şöyle. Şimdi diyelim ki bir dakika, hemen girdik. VirtualBox'ımızı açtık. Hemen göstereyim. Şu anda var olan sembollere nasıl erişebilirsiniz? Biri proc altında olur. Şurada var olan sembolleri görüyorsunuz. Şurada çeşitleri yazıyor. Text mesela, bunlar işte daha farklı çeşitlerimizde mevcuttur. Şurada tabii hepsini göremiyoruz şimdi. Burada dışarı aktarılan erişebileceğiniz sembolleri görüyorsunuz. Bunlar da ya da şeyden de erişebilirsiniz. VM Linux'u, yani şu dosyayı hemen göstereyim. Bu dosyaya sıkıştırılmış hali. Bunu VM Linux'a çeviren extract VM Linux diye bir fonksiyonumuz mevcut. Onu da kaynak koddan görebilirsiniz. Şöyle scripts'e girelim. Hop, extract VM Linux. Bunu aracı kullanarak, bunu elle yapmanız tavsiye edilmez. Bu aracı kullanmanız tavsiye edilir. Bu aracı kullanarak VM Linux'u çıkarırsınız ve ona nm ile bakabilirsiniz. Nm aracından bahsetmiştik, yani bu nm. Normalde şu anda bir şey olmadı. Tabii çalışmadı. Varsayılan olarak A out dosyasını alıyor. Bir şey girerseniz görürsünüz. Neyse. Çok mühim değil. Bunu kullanabileceğinizi sadece belirtmek istedim. Bir de peki bunu kernel'da sağlayan kısım ne derseniz hemen geliyoruz. Mesela şuradan gelelim şeye. Bunu kernel'da sağlayan kısım, kernel'la ilgili kısımlar şurada, direkt şurada K all syms. İşte in kernel print of symbolic ops and stack trace, ilgili fonksiyon hepsi de burada mevcut sembollerle ilgili. Ve kernel şimdi bu konuyu da geçtikten sonra sembol oluşturuyoruz da bunun bir konvansiyonlar var. İlla sembolde de olması gerekmiyor da işte kullanılan fonksiyonlarda da mesela benzer konvansiyonlar var ki ne olduğu anlaşılsın diye. En çok bilindiği mesela sistem çağrıları nasıl olur? İşte sys'le başlar, gerisi gelir. Mesela en çok bilindiklerden biri yine fork çağrısını alalım.
Hemen şuraya yazıyorum. Sysfork örneğin. Hemen aklınıza bir şey geliyorsa büyük ihtimal başa sys sonra bu vardır. Sysfork dedim. Hemen gördüğünüz gibi işte sistem çağrılarının içinde bunlar hep gözüküyor. Sistem çağrı tablolarında vesaire gözüküyor. Peki bunu işletim sistemi tarafında bahsettik ya, handler dediğimiz, yani asıl işlemi yapan kısım, bu çağrı geldiğinde işlemi yapan kısımlar da do'lu olur. Yani sysfork çağrısı geliyorsa do fork fonksiyonu bu işlemi gerçekleştirir. Hemen şuraya geliyoruz. İşte do fork ne yapıyormuş? İşte alt tire var. Yani aslında bu asıl işi yapan kısma dönüyor. Şurada da onun işte daha detayını, asıl işlemin neler yapıldığını burada görüyorsunuz. İşte copy process gördüğünüz gibi child'dan vesaire vesaire o şekilde bir şeyler yapıyor. Şimdi tabii biz bir tane kernel modülü oluşturduk fakat bu kernel modülünün bir şey olması gerekecek. Versiyon kısıtlaması mevcuttur. Niye? Çünkü yani her modül her kernel'da çalışacak diye bir şey yok. Direkt birebir ilintili olduğu için uyum sağlıyor mu diye bakmamız lazım. Eğer sağlamıyorsa modprobe, ya mesela sağlayacağını düşününüz. Çok büyük bir değişiklik yok diyeyim. Ben 3.16.36'ya göre yazdım. Ama işte sallıyorum, versiyon arttı. 3.23 oldu. Onda çalışacağını düşünüyorsanız modprobe -f ile force edebiliyorsunuz. Yani şu şekilde modprobe -f, burada modülün adını yazarsınız. Var olan modüller böyle görebilirsiniz vesaire. Bunları bir dahaki ders daha detayına gireceğiz ya da şimdiden anlatayım. Modüle parametre geçirme için de kernel değişken türleri var. Kernel'la uyumlu olan. Bool, inverted bool, yani bool'un tam tersi. True ise false, false ise true. Int, long, short, uint, u long, u short şeklinde bunları kullanabilirsiniz. U'dan kasıt unsigned, yani işaretsiz olanlar. Modül param fonksiyon ailesi var. Bunlar daha doğrusu makro, modül parama geçiyor hepsi. Modül param array'i de kullanabilirsiniz array aktarabilmek için. Modül param description'da modül parametresinin description'ını verirsiniz. Modül yükleme kaldırma ins modlu modül kurulur. Rm modla silinir. Ls modla modüller listeleniyor gösterdiğim gibi. Proc modules ve sys modules altında da yine modül detaylarını görebilirsiniz. Mesela bakalım, gördüğünüz gibi modül detayları şu anda çalışıyor mu çalışmıyor mu onlar gözüküyor. Bir de sys altında gösterecektim. Sys modules. Burada direkt modül adıyla göreceksiniz. İşte sallıyorum mesela, neye bakayım şimdi? Hemen şuradan bir tanesi seçelim. Hangisi olsun, hangisi olsun? Mesela battery diyor. Bataryaya bakarız ya da daha bilindik bir şey olsun. Ne olsun? Ne olsun, ne olsun? Neyse, fark etmez, şey olsun.
PS Mouse'da bir şey var mı bakalım. PS Mouse parametreleri var mı? Pardon, yanlış yaptık. Kusura bakmayın. Parametrelerin bir tanesine bakacağız. Resolution diyorum. 200 diyor mesela. PS Mouse'un resolution'ı 200'müş gibi bu tip modül parametreye erişebiliyorsunuz. Modprobe'la modüller yüklenebiliyor başlangıç zamanında ve anında. Modüller genel depmod derseniz modül dependency başka modüllere bağlı mı? Çünkü bazı modüller başka modüllere bağımlılık gösterir. Lsmod dediğimizde zaten onu görüyoruz. Örneğin libahçı modülü ahçı modülüne bağlıymış. CRCT on diff common modülü bu üçüne bağlıymış gibi. Bunları görebiliyoruz. Peki modüllere genel olarak nereden erişilir? Kaynak kodda kernel driver staging altında siz eğer bir modül yazıyorsanız buraya atmanız uygundur. Sizin derlediğiniz, kullandığınız modüller de şurada bulunur. Hemen size şöyle göstereyim. Ls lib modules, şurada sürüm numarası bizim kullandığımız misc. Gördüğünüz gibi zaten burada direkt sürüm numarası geliyor çünkü kernel object yani KO denen kernel modülü direkt sürümle alakalı olduğu için o şekilde bir sınıflandırma yapmışlar. Mesela bu VirtualBox'ın Guest Edition'ı hemen şöyle sudo ile çalışıyor modinfo. Gördüğünüz gibi işte yazıyor lisansı vesaire. Hepsi gözüküyor. İşte WormMagic, yani bu neye göre derlenmiş bu modül, hepsini görüyorsunuz. Etc. Modules altta yüklenecek modüller var. Modüller liste almak için modprobe'un blacklist ayarlarını vesaire de kullanabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde aygıt türlerinin karşılaştırması ve detayı, yani karakter blok network aygıtları birbirinden fark edilir. Karakter aygıtın yapısı ve örnek kodlama, tabi dediğimiz gibi eğitimlerde biz kodlamayı vermiyoruz. Sadece temel yapısına bir değineceğiz yani. Ondan sonra önümüzdeki derste buluşmak üzere. 25 dakikalık video biraz yorucu oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ